Evet arkadaşlar merhaba. Bir projeyle daha karşınızdayız. Volkan kardeşimiz bizi bayağı bir araştırmış. YouTube'dan, başka kanallardan bize ulaştı. Kendisi Almanya'dan geldi. Gene bayağı bir kilometre yaparak Stuttgart şehrinden geldi ve aracını bize teslim etti. Neler yapılacağı konusunda çok şeyler istiyor aslında arabasına yapılması için. Dedik hani orada TÜV'le alakalı bir sıkıntı yaşar mısın? Tabii ki onunla ilgili de çözdüğünü söyledi. Bir sıkıntı olmayacağını. O yüzden de bu aracı yapım aşaması için bize getirdi. Bizi tercih ettiğini bildirdi. Evet, bu araç Ford Ranger, biliyorsunuz ki Wildtrak 3.2. Biz bu araca bakalım neler yapacağız. Dışında ne gibi değişiklikler yaparak bu aracı daha da güzelleştireceğiz ve Almanya'ya yolcu edeceğiz. Bizi takipte kalın. Aracın yapım aşamalarında hep beraber videomuzu da seyredeceğiz ve bittiği vakit bakalım nasıl bir araç meydana çıkacak. Hep beraber izleyelim. Bizi takipte kalın. Bizi likelamayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. İyi günlerde kalın.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Tape my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if my body belongs to me. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Merhaba arkadaşlar. Bir projenin daha sonuna geldik. Volkan kardeşimizin aracını bitirdik. Birazdan aracını teslim edeceğiz. Aracına yaptığımız işlemleri anlatmamızı isterseniz tek tek detaylı olarak anlatalım. Aracımızın ön tarafını Raptor panjur ve Raptor tamponla Raptor body kit olarak önü Raptor görünümlü yaptık. Gizli bir vinç montajımız yapıldı. Bu şekilde görüldüğü gibi. Bunun dışında biliyorsunuz ki veya takip ediyorsunuz, Raptor tamponlarda bu tarz jumbo dodik kullanılmamaktadır. Daha ince bir dodik kullanılmaktadır. Biz bunu jumbo dodikli olarak yaptık. Bu şekilde işlemlerimizi daha yakından detaylı gösterirsem biz kendimiz bu dodiği tekrardan bu şekle getirdik. Daha da bir görünümü daha da güzelleştirerek kendi imalatımız olarak bu şekilde yaptık. Ve bu şekilde lastiklerimiz dışarı çıkmadı. Şöyle diyelim, daha önceki videolarımızda da Almanya ve yurt dışında yaptığımız araçlarda tüyle ilgili problemler ne olabilir diye bayağı bir sorular gelmişti. Bununla ilgili bu aracın kullanıcısı ve daha önce yaptığımız Mercedes araçta da lastiklerimiz dodiklerden dışarı çıkmadığı için bir sorun teşkil etmediğini ve onların orada bu şekilde aracı geçirebildikleri, onun dışında ekstra koyduğumuz ışıklandırmaların da ayrı bir düğmeyle kumanda edildiği vakit hiçbir sıkıntı olmayacağını bize dile getirdiler ve böyle bir sıkıntıların olmadığını öğrendik ve araçlarımızı yapmaya devam ettik. Ön tarafa doğru kaputumuzun üzerinde kaput kumumuz var. Bu arada parçalarımızı da mat füme rengi yaptık. Tam mat oldu fakat vernikli mat yaptık bunu. Görünümü daha da şık görünmesi için. Kep kullanıldı. Bunların hepsi kullanıcımızın kendi isteklerine göre yapıldı. Araçta ne istediyse biz bu araçta onları kullandık. Kapı kaplamalarımız, kendi orijinal basamağına 4 tane aydınlatmalı ledler, şık bir görünüm geceliğin ışıklandırma yapmakta. Görüldüğü gibi normal füme yerlerini mat füme, vernikli mat füme, cam rüzgarlıklarımız, cam filmlerimiz ve bu araçın videolarında da görüldüğü üzere daha bu araçta da koltukları yapılmıştı. Videolarımızda görmüştük. Açalım aracımızı. Birebir orijinal Wildtrak görünümlü yazılarımız. Fakat dikişlerimiz daha da bir azaldı. Tavan döşemimiz nubuk olarak ankanstre yapıldı. Direksiyon kaplamamız.
Tekrardan iç tarafı komple yenilendi. Kapı döşemelerimize de işlemler yapılarak orijinal dikişlerine sadık kalınarak aynı renkte bu işlemler devam etti. Roll barımız boyandı. Tavan çıtalarımız boyandı. Bu aracın üzerinde kendi geldiğinde ledli stopları mevcuttu. Gene buna sadık kalınarak kalındı. Arka tarafta kaplamamız, bagaj kaplamamız büyük olarak takıldı. Sürgülü kapağımız da bu araçta mevcuttu. Bununla ilgili herhangi bir işlem de yapmadık. Bagajımıza amortisör takarak daha hafif bir şekilde aşağı inmesini sağladık. Ani inişler olmasın diye. Bu da kullanışlı bir şey oldu. Bunun gibi birkaç işlemler yapılarak tabii ki bu arada yükseltmemiz yapıldı. Bunun içinde Old Man Emu Kit kullanıldı bu araçta. Daha da alt yürümüz daha da sağlam bir şekilde yapıldı. Yan taraftan baktığımızda, dodiklerimizde, arka taraftan da baktığımızda videomuzda da dikkat edeceksiniz. Dışarı taşmadığı için Almanya ve Avrupa standartlarına uygun bir araç yapıldı. Yani tabii ki böyle araçları Gültaş imzası atarak daha da sizlere cevap vermekteyiz. Avrupa'daki müşterimiz ve bizi takip eden arkadaşlarımıza tabii ki her zaman servisimize beklemekteyiz. İsteklerine göre çok güzel araçlar yaparak kendilerine araçlarını teslim edebiliriz. Bizi takipte kalın. Birazdan aracımızı teslim edeceğiz ve aracımız Almanya'ya doğru yola çıkacak. Likelamayı unutmayın. Takipte kalın. İyi günler.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Tape my eyes open To force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if my body belongs to me. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. I wanna taste your content, hold your breath and feel the tension. Devils hide behind redemption, honesty.